Hadi.
Kapatayım mı?
Gel. Gel gel gel. gel.
Oraya ge- gelemem.
O zaman geç buyur önden gel.
Ne oldu senin suratına öyle ya? Bilmiyorum ya. Çaman yaptık da.
Sen de mi Leyla?
Yüzüme bakacak yüzün kalmamış, doğru bir kelime sözün kalmamış. Yüzüme bakacak yüzün kalmamış, doğru bir kelime sözün kalmamış. Aklını fikrini yalan bürümüş, sen de mi Leyla? Sen de mi Leyla? Aklını fikrini yalan bürümüş, sen de mi Leyla? Hayırsız Leyla. Of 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 of. Karayak denilir mi, amaya bak denilir mi? Sevene bırak denilir mi? Sen de mi Leyla? Haksızlık edene isyan ederdin. İnsanlık bu değil, bu değil derdin. Sonunda darbeyi kendin indirdin. Sen de mi Leyla? Sen de mi Leyla?
Evet sayın seyirciler, şu an bir son dakika gelişmesiyle yayınımıza ara veriyoruz. Rejiden aldığımız habere göre Mecnun Kireçburnu sahilinde arkadaşlarını toplamış ve arabesk şarkı söylüyorlar.
Soldurdum içimde ilkbaharları, düşünmez olmuşsun hiç yarınları.
İnsanlar gelmeye devam ediyor. Birçok insan var etrafta. Gelenler
Soldurdun içimde ilk baharları, düşünmez olmuşsun hiç yarınları. Arayıp gerçeği bulamadın mı? Sen de mi Leyla? Sen de mi Leyla? Arayıp gerçeği bulamadın mı? Sen de mi Leyla? Riyakar Leyla. Of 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 of. Karayak denilir mi, yağmaya bak denilir mi? Sevene bırak denilir mi? Sen de mi Leyla? Haksızlık edene isyan ederdin. İnsanlık bu değil, bu değil derdin. Sonunda darbeyi
Mecnun! Ay dur yavaş ama bir dakika.
Ne oldu ya?
Buna basmadan. Ama basar düşerim.
Ha. Tamam bir daha deneyelim o zaman.
Böyle uzak. Ha. Ay onu da çekme.
Ne o? Ne, neyi çektim ya?
Duvan var ya, onu çekiyorsun. Onu da çekmeden.
Ha tamam.
Hani bunu böyle yap. O da zor oluyor.
Ay, al kendini biraz geri al, topla. Ha. Şimdi bir deneyelim.
Tamam. Ama nasıl sarılacağım o zaman? İki elim de dolu.
Ya o zaman görüşürüz. Sonra mı şey yapsak konuşalım? Ararsan beni evden.
Nasıl? Ne? Ay dur bir dakika.
Ne oldu?
Yürümek zor bunda. Bunda duruluyor.
Yürüyemiyor musun bununla?
Duruluyor bunda. Ha. Ay. Allah.
yüzüme
Böyle mi gideceğiz?
Evet.
bakacak yüzün kalmamış.
Nereye kadar gideceğiz böyle?
Doğru bir kelime sözün.
Gideceğiz işte.